Fenerbahçe'nin Göztepe ve Çaykur Rizespor maçları var arka arkaya. Ligde kalma mücadelesi veren takımlara karşı aslında açık favori çıkacağı maçlar oynayacak Fenerbahçe.
Evet.
Konyaspor'a baktığımızda yine Konya ekibinin fikstürü de görüntüde. Gaziantep Futbol Kulübü, Yeni Malatya Spor, Karagümrük, Antalya Spor, Hatay Spor ve Beşiktaş maçları Konyaspor'u bekliyor ki burada bir ikincilik yarışı da aynı zamanda söz konusu. Yani iki ekip de sonuna kadar geri adım atmayacak. Bu fikstürleri kafamızda kurduğumuzda, üstünü düşündüğümüzde nasıl bir sonuç elde ediyorsunuz? Hem Trabzonspor hem ikincilik yarışı için.
İkincilik yarışında Fenerbahçe avantajlı. İkinci bitirecek gibi görünüyor. Önünde e, kazanamayacağı ya da zorlanacağı maç Beşiktaş maçı. Onun dışındaki maçları kazanır diye düşünüyorum ama hiç belli olmuyor. Yani e, sezon boyu gördük. Kolay gibi görünen maçlar zor geçerken zor dediğimiz maçlar kolay geçti. E, ben Fenerbahçe'nin ikinci olacağını, Konyaspor'un da e, üçüncü bitireceğini düşünüyorum. Konyaspor'un maçları daha zor. Hem de bir düşüşte Konyaspor. E, o psikolojik üstünlüğü Fenerbahçe ele geçirdi. İyi de gidiyorlar. E, yani Göztepe maçını rahat geçeceklerdir. Çünkü iki önemli oyuncusu gitti. Şerif Ndiaye özellikle e, gitmesi, genç ağırlıklı bir kadroyla Fenerbahçe karşısına çıkacaklar. Onlar artık e, T F F birinci Lig'in yapılanması içindeler. Çünkü e, iki oyuncunun satışından e, beş milyon euro gelir elde ettiler. Bir taraftan oradaki finansmanı da sağlıyorlar. E, yani Trabzonspor'un şanssızlığı şu, Serdar güzel bir noktaya denk getirdi olayı. Şampiyon takıma karşı rakipler Avrupa maçı oynuyormuş gibi vitrin maçı gözüyle bakıyor futbolcular. Hani teknik adamları motive etmesine gerek yok. Bir, sezonun sonu yaklaşıyor. Transfer piyasasında gözde hale gelip vitrine çıkmak, bir de şampiyon takımı yenmek. O, o çok önemli her takım için. Geçen yıl Beşiktaş da bu son virajda bu zorlukları yaşadı. Trabzonspor da yaşıyor. Ama bundan sonra e, şunu yapacaktır şampiyonluğa giden takımlar. Puan farkını iyice açmaları lazım. Örnek olarak geçen sene Beşiktaş'ın yaşadığı durum. Onlar da puan farkıyla girdiler. Bu sene Trabzonspor'da önümüzdeki yıl yine şampiyonluk adayının e, puan farkıyla son düzlüğe girmesi gerekiyor. E, ama şu anda ligin en iyi oynayan takımı, en formda takımı Fenerbahçe ve Antalyaspor, kabul edelim. E, onları yenmek zor. E, Fenerbahçe e, takım halinde sezon biterken o formu yakaladı. Yani E, sezon başı bu form, bu sezon başı bu şekilde gitseydi Fenerbahçe e, şampiyon olurdu ama e, sezon boyu da o e, uzun maratonda e, bu şekilde formda gitmek e, çok çok zor. E, ama dediğimiz gibi Fenerbahçe'de sonuçta e, kazana kazana geliyor. Ama burada asıl sıkıntı hoca durumu ne olacak? Yani E, o duygusallık mı, profesyonellik mi o kararda ağır basacak? Orası çok e, zor. Yani e, Başkan evet hocalarla hala görüşüyor. Öbür taraftan da İsmail Hoca maçları kazanıyor. Takımı yukarıya taşıdı. İkinci yapacak. Ama hala e, şunu söyleyemiyor. Fenerbahçe taraftarının tamamı da e, yönetimde biz İsmail Kartal'la yola devam edeceğiz demiyorlar. Ama İsmail Kartal'a bir görev verelim. Futbolun patronu olsun. Ama biz e, A Plus teknik direktörü getirelim e, diye çabalıyorlar. Bakalım ne olacak ama Diego Rossi'ye beş buçuk milyon e, bonservisini verip e, aldıracak isim burada İsmail Kartal değildir. İsmail Kartal eldeki mevcut kadroyla yetinen, azla yetinen, e, yönetime transfer konusunda zorluk çıkarmayan bir futbol adamı. Demek ki o hoca belli oldu şu anda ve seri bir şekilde transferleri yapacaklar Mayıs ayı içinde öyle görünüyor.
Sezona hazır mı girmeyi planlıyor Fenerbahçe yönetimi?
Hazır girmek istiyorlar. E, Trabzonspor'dan kopya çekiyorlar. Belli ki öyle olması lazım zaten. E, Mayıs ayı içinde aldın aldın. Hazirana kaldı mı hem kamp süreci başlayacak hem de e, iyi oyuncular kulüp buluyor. Bulamıyorsun ondan sonra iyi oyuncuyu. Şimdiden isimler de bellidir, alınacak isimler. E, ama burada tabii ki gelecek hoca nasıl bir performans gösterecek o da önemli. Ama İsmail Kartal'a da yazık etmeyecekler. Ona bir görev verecekler. E, herhalde Samandıra'nın patronu olacak. Futbolun patronu olacak. Yakışırdı İsmail Hocama. Zor bir karar yani ama duygusal davranacağını düşünmüyorum ben e, Başkan Ali Koç'un. Çünkü beşinci yıla girmişken o şampiyonluğu yakalamak isteyecektir. Hatta şunu söylemiş e, Löw'e ikna etmek için. Galatasaray'da Derwall'in yaptığı devrimi e, seninle yapmak istiyoruz. Fenerbahçe'de devra, de, Derwall devrimi yap bize demiş. Hani projeyle ikna etmeye çalışıyorlar. Parayla değil, sadece proje de istiyor çünkü böyle hocalar.
Löw'ün maddi beklentilerini karşılamaya tam anlamıyla hazır mı Fenerbahçe yönetimi?
Orasını bilemem ama e, <laughs> yani orasını e, zor. Çünkü Ali Koç şunu da söyledi. Yani bu bu ekonomik hayır, bu ekonomik şartlarda
Kişisel maddi beklentileri değil, değil mi? Takım bütçesi.
Ee, bence ikisi de üstüne konuşulması gereken konular.
ama şunu söyleyip de beş buçuk milyon euro Diego Rossi'ye vermesi ki M L S liginden e, transferi yapılan en pahalı transfer olarak dışarıya verilen on ikinci oyuncu olmuş Diego Rossi. E, tarihe geçti yani oradan buraya böyle pahalı bir oyuncu. E, geçenlerde şunu söyledi.
Önümüzdeki senelerde iddialı bir şey söyleyeyim mi? Önümüzdeki senelerde bu sayılar çok artacak. M L S'ten buraya gelen çok fazla oyuncu olacak.
O olabilir. Doğru.
Çünkü orada da transfer politikası değişti. Avrupa'dan genç oyuncular alıyorlar.
Çin gibi. E, o zaman şunu söyleyelim. E, Ali Koç geçen hafta şunu söyledi. E, sadece biz değil, e, bütün takımların e, bu ekonomik şartlarda transfer yapması zor görünüyor dedi. Hı hı. Ama e, demek ki bir kaynak buldular. E, yapacaklar. Yani gö- bu gözünü karartıp e, şampiyonluk için e, Bir anlamda e, ne var ne yok ortaya koyma e, gösterisi, bir güç gösterisi, psikolojik e, üstünlüktür. Yani Diego Rossi'ye beş buçuk milyon euro verdik, sıkı durun, e, daha büyük transferler geliyor. E, bombasıdır bu. Hatta Talisca konusunda hani Talisca ile Fenerbahçe'nin anlaştığı söyleniyor. Hani e, inanmak zor çünkü sekiz milyon euro kazanıyor Al Nassr'dan. E, nasıl olacak? Vallahi e, alabilirse müthiş iş yapmış olur Fenerbahçe. Beşiktaş derken hani yani gerçekten zor ya, bu paraları nasıl verecek kulüpler? Çünkü Haziran ayında Bankalar Birliği'ne ilk taksitleri ödeyecek kulüplerimiz.
Evet.
Ödeme başlıyor.
Böyle bir süreç de aslında kulüpleri bekliyor. Ee, Serdar Sarıdağ, Rossi'nin bonservisinin alınmış olmasını nasıl değerlendirirsin?
E tabii şimdi Rossi e, Pereira'nın bıraktığı önemli miraslardan biri. Yani kötü mirası var, iyi mirası da var tabii ki. E, sonuç itibariyle e, hem mevcut hoca, teknik yapısı, işte efendim scout departmanı, muhtemelen yeni hocanın da raporu. Bunların onayı alınmıştı. Ben doğru bir hamle olarak düşünüyorum ama parası tabii bonservisi daha düşük olabilir miydi? Demek ki bu tarz oyuncuların bonservisi çok da düşük olamıyor. Bu sabitleşmiş bir rakam diye biliyorum.
Herhalde yirmi dört yaşında olduğu için olabilir. Genç bir oyuncu. on yılı var.
Yani parasını çıkarabilir. O açıdan baktığın zaman iki sene sonra e, parasını çıkartabilir. Fazlasını da çıkartabilir. O anlamda tamam. Bir şey, soru işareti değil. Beşiktaş'ta Gedson Fernandes'e altı milyon euro civarında bir bonservis bedeli ödüyor. Ben yani rakamlar oyuncular için abartı olduğunu düşünmüyorum. Sadece hani demin bahsettik borçlardan, bankalardan bahsettin Zeki abi. O nedenle hani artık çok açılma durumu söz konusu değil. Ee, nasıl olacak işte Talisca örneği. Bugün Talisca ne Beşiktaş'a ne Fenerbahçe şu maddi yapısıyla çok, çok kolay alınabilecek bir adam değil. Oyuncu değil. Aboubakar için de onu söylüyorum. Ama Rossi yararlı bir oyuncu. Sonuç itibariyle o parayı da çıkartabilecek bir isim. E, doğru bir hamle diye düşünüyorum. Yani bu sezonun en çok konuştuğumuz oyunculardan biri kendisi.
Yani şimdi yayıncı kuruluşla anlaşma yapılmadan Futbol Federasyonu e, harcama limitlerini de belirleyemeyecek. E, yani bir lig biter bitmez bunun işin adının konulması lazım çünkü federasyon takımlara, bütün takımların harcama limitlerini belirliyor.
Ya ama ihale işte ne zaman bitecek? O anlaşma nasıl sağlanacak?
İşte jet hızıyla yapılması lazım artık o işin. Hani federasyon seçimlerini beklerlerse o on altı Haziran'dan sonraya kalırsa o iş çok kulüpler için, kulüplerin birçoğu batar yani.
Tabii canım. Yani bu bir şey söyleyeceğim ya. Şu an Servet Yardımcı e, değil mi başkan?
Evet, vekaleti. Aslında iki formül üzerinde kulüpler anlaşmışlar. Ee, Ahmet Ağaoğlu bunu söyledi Kulüpler Birliği